Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte telefonumuzun ekranını veya tabletimizin ekranını bilgisayara nasıl aktarırız ve bununla birlikte nasıl video çekeriz onu göstereceğim. Hadi videoya geçelim.
Easy go.
İlk başta arkadaşlar vermiş olduğum linke giriyorsunuz. Oradan reklamı geç, yani reklama atla diyorsunuz. Bu sekmeye geleceksiniz arkadaşlar, bu yere. Oradan indir diyorsunuz arkadaşlar. Reklamı falan geç dedim miydi? Böyle bir şey gelecek arkadaşlar. Buna sakla diyorsunuz ve bu iniyor arkadaşlar. Bunun inmesini bekliyorsunuz. Evet arkadaşlar, böyle bir şey indi. Şimdi bu indikten sonra ne yapıyoruz? Buna çift tıklıyoruz arkadaşlar. Çift tıkladıktan sonra size böyle nasıl diyeyim size, evet veya hayır yazısı gelecek. Oradan evet deyin arkadaşlar. Sizde gözükmüyor, kusura bakmayın. Yönetici olarak çalıştırdığı için programı gelen sekmeye evet diyorsunuz arkadaşlar. Sonra burayı kapatabilirsiniz. Burada kurulum ekranı geldi. Buradan Türkçeyi seçebilirsiniz. İsterseniz başka bir arkadaşlarımız da izliyorsa bizi buradan mesela sizin atıyorsunuz Fransızcanız iyidir ki benim diğer dillerim kötü olduğu için <laughs> ben Türkçeyi kullanıyorum. Buradan tamama tıklıyorsunuz. İstediğiniz dili seçebilirsiniz. İşte burada kurulum yardımcısına hoş geldiniz diyor. Buradan ileri diyorsunuz arkadaşlar. Anlaşmayı kabul ediyorum geliyor burada. Kabul etmiyorum daysa sizi bunu kabul ediyorum'a alın. Sonra ileri deyin. Burada nereye kuracaksanız orayı seçin arkadaşlar. Ben C diskine kurmak istiyorum. İleri deyin. Sonra burada diyor ki mesela ben şunu tercih etmiyorum. Windows başladığında programı başlat. Bu benim bilgisayar başlatma hızımı yavaşlattığı için ben bunu seçmiyorum. Burada iki tane tik var. Onları seçili kalsın. İleri deyin arkadaşlar. Kurun deyin. Ve görmüş olduğunuz gibi burada kurulum başladı. Bu kurulumun bitmesini bekleyin. Benimki hızlı iniyor. İnternetim de hızlı olduğu için hızlı iner. Veya internetiniz sizin mesela yavaşsa sizinki yavaş iner arkadaşlar. Bunu buradan bildireyim. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi indi. İndikten sonra bitti diyorsunuz. Orada bir tik vardı. O tik geldi. O tik sıkıntı yok. Şimdi burada böyle bir şey gelecek. Bunu kapatın. Şimdi burada bunlar falan gelirse hepsini kapatın arkadaşlar. Şimdi burada ilk yapmamız gereken nasıl diyeyim size, telefonumuza veya tabletimize, tablet herhangi bir tablet olabilir. Buradan istediğiniz tableti seçebilirsiniz.
Buradan indirdikten sonra programı şimdi tabletimize geçiyoruz arkadaşlar. Ben tablet kullanıyorum. Bilgisayar telefon kullanmıyorum. Tabletten belirteceğim size. Haydi tablete geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi tabletime geçtim. Şu anda tabletimdeyim. Arkadaşlar şimdi ilk önce ben bunu yansıttım, programı indirdim şu anda. İlk önce Apple Store veya Play Store'a giriyorsunuz arkadaşlar. iOS için Apple Store, Android uygulamalar için Android, daha doğrusu Android telefon veya tablet için arkadaşlar Play Store olarak geçiyor. Yani Play Store'a giriyorsunuz. Burada arkadaşlar ben indirdiğim için şuraya arkadaşlar Apower, bakın siliyorum sizin için, pardon, siliyorum. Buraya Apower Mirror çıkıyor zaten arkadaşlar. Sizde çıkmıyorsa arkadaşlar logosu da bu. Eğer çıkmıyorsa cihazınız desteklemiyor demektir arkadaşlar. Burada yükle var arkadaşlar. Yüklüyorsunuz. Daha sonra yükledikten sonra bunu açıyorsunuz arkadaşlar. Aça tıklıyorsunuz. Aça tıkladıktan sonra sizi önce ana sayfada bir ekran karşılıyor. O ekrana gitmeden önce şöyle bir şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Burada önce size geri geliyorum ben şimdi. Ana sayfadadır sizinki. Siz burada mavi işaret var arkadaşlar. Ona tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra burada tarama falan yapma var. Tekrar algıla var mesela. Algılıyorsunuz buradan. Algıla var. Algılaya tıkladıktan sonra zaten burada bilgisayarınız çıkıyor arkadaşlar. Birkaç izin istiyor. O izinleri verebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Ve şimdi mesela bağlandınız diyelim. Bunu bilgisayara nasıl yansıtacağız onu gösterelim şimdi arkadaşlar. Şimdi ilk önce şuradan ben hemen pencere yakalamamı kapatıyorum. Ekran yakalamamı açıyorum abi. Şimdi uygulamadasınız diyelim ki uygulamadasınız. Şu an uygulamadayız zaten. Tabletimle bağlı. Şimdi arkadaşlar OBS Studio'ya geliyorsunuz. OBS Studio olması şart bu arada. OBS Studio'ya geldikten sonra buraya şu an ben ekran yakalamayı kullanıyorum. Buraya artı işaretine tıklıyorsunuz. Pencere yakalama ekliyorsunuz arkadaşlar. Burada pencere yakalama var. Onu ekliyorsunuz. Hatta sizin için ben şöyle siliyorum. Tekrardan ekliyorum arkadaşlar. Artı işareti. Pencere yakalamaya ekledim. Tamam diyorsunuz. Ve böyle bir yer geliyor arkadaşlar. Buradan şu an sizde gözüküyor mu? Evet, gözüküyor şu an. Böyle bir yer geliyor. Buradan arkadaşlar Apower Mirror Main var. Onu seçiyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Ve görmüş olduğunuz gibi telefonumun veya tabletimin ekranı direkt size geliyor arkadaşlar. Şöyle küçülteyim. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi böyle kullanmak istemiyorsunuz siz. Ne yapıyorsunuz abi? Ekran yakalamayı şurada göz işareti var. Onunla kapatıyorum ben. Şimdi burada kapatmadan önce hatta şöyle yapıyorum.
Buradan arkadaşlar şeyi seçiyorsunuz. Buna sağ tık yapıyorsunuz. Dönüştüre geliyorsunuz. Ekranda genişlet diyorsunuz. Ve şu anda benim ekranımı görmemektesiniz. Ve tabletimin ekranını görmektesiniz. Şimdi dilediğiniz kadar oyun oynayabilirsiniz. İsterseniz bunun testini de yapalım hemen. Şimdi arkadaşlar buradan ben bir oyuna gireceğim mesela. Wormzone IO'ya gireyim abi. Slither.io'nun bir tarzı arkadaşlar. Buna giriyorum şimdi. Açılıyor görmüş olduğunuz gibi. Evet, gördüğünüz gibi açıldı. To battle diyorum işte, oyun nasıl oynanıyorsa artık. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi tablet biraz ağır olduğu için kasabilir. Sizde kasmayabilir. Onda sıkıntımız yok. Ama benim bu tablette kasma sorunum var azıcık. Onu bir türlü halledemiyorum. Ki benim tabletim de değil, kardeşimin tableti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dilediğince oyun oynayabiliyorsunuz. İsterseniz bilgisayarınızın ekranından da bakabilirsiniz. Ki şu anda kasmadan dolayı <laughs> ben oynayamıyorum. Sizde de kasarak gözüküyor. Kusura bakmayın. Tablet dediğim gibi kötü olduğu için. Abi çarpıyordum abi. Abi çarpıyordum abi. Takıldı, ekran takıldı. Neyse arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde ekranınız yansıdı. Ya böyle kolay bir şey. Bunları bana çok soruyordunuz. Bazı kişiler Discord'dan yazıyordu. Abi bunu nasıl yapacağız, abi şunu nasıl yapacağız diye. Bunları yapmak için işte bunları yapmanız yeterli. Size anlattım hepsini. Her şey videoda var. Bu arada biri çarptı. Ha. Ah be! Ben de çarptım, artık yapacak bir şey yok. Neyse, bu videonun da sonuna gelelim. Görüşürüz. Bay bay. Sağlıcakla kalın. Selametleyin.